Dadyan Gamers'tan herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Shank Episode 4'ten devam ediyoruz. En son arabadaki bir boss'u yenmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoba. Eskiyi mi hatırlıyoruz? Neyse. Peki bakayım. Heh. Lan lan lan. Hop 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 hop. Geber lan köpek. Hayır. Sen kaşındın köpek. Ah. Hop. Ah. Şerefsizler. Köpek. Köpek. Ah, köpek. Köpek. Hop hop. Ah. Abi şimdi çatının üstünde köpek falan gelirse yani. Bir dakika, buraya çıkıyor muyuz? Evet. Ben bu taraftan çıkmak istiyorum. Ha. Geldim yavrum. Aha da gel buraya bakayım. Hadi gidelim. Hop. Ova. Dur dur ya da şöyle bir vuralım bir tane. Ya da bir testereye geçireyim. Şimdilik heh, gel bakayım. Ya seni nasıl atlıyordu lan? Oh yeah. Ağzına bombayı soktum. Yes, döner bıçağı. Bakalım. Oo, çok seksi. Fazlasıyla. O ama testere kadar seksi değilmiş ya. Neyse kalsın bir sürede.
Yok ya, bu daha iyi şimdilik. Yani şimdilik bir kullanalım. Lan niye olmadı? Ha, ölmedim lan. Haydi, aa, desenize lan. Aa. Aa, dur dur. Hadi bir uçayım şöyle. O zaman yeni silahımı deneyelim. <laughs> Biri atladı. Aa, ta buradan mı? Ama artık silahımız olarak ta buradan. Bakalım buna uçtuğumuz zaman onda ne yapıyormuş? Aa, güzel değil ya. Şöyleyken ne oğlum bu? Bokum gibi. Şöyle bir bisiklet zinciri olacak aslında. Aynen. Bisiklet zinciri. Hop. Hop. Ayar. Ah. Hadi seri oynayalım. Evet, siz buraya gelin bakayım. Lan. Hop. Oha, aşağı attım. Şimdi aşağıda bizi neler bekliyordur. Aa, it. Fareler. Geberin lan. Hop. Yemezler bu sefer. İtten kurtulduk mu içimiz rahat zaten. Sen buraya gel. O canı aldık mı? Artık çok geç zaten. Ve az önce bir şey keşfettim. Adam aldıktan sonra birkaç kere vurup ondan sonra testereleyebiliyormuşuz. Ya abi tamam yani hareket şekil ya bilmiyorum. Hop. Aa. Şimdi sinirlendim. Shank'i sinirlendirmeyeceksiniz bu hayatta. Oh, yoksa beynine testere yersin.
Görmüyorum ama neyse. Ver onu bana. Bir şey görmüyorum. Heh, şimdi daha iyi. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Buraya gelmiş miydik? Sağlık olsun be, bir daha gelelim. Hop, oh, olmadı şimdi. Abi. Çık abi şuradan. Lan. Hop yukarı. Hadi uç uç uç. Hadi be. O adamı koymuştum kafaya. İşte bundan bahsediyorum. Hayır, yarma. Yeni oyuncağımızı deneyelim bakalım. Hop. Doğrarım seni böyle. Lan lan lan.
Hava soğumaya başladı. Aha, adam <laughs> bembeyaz oldu lan Shank. Hey big boy, buraya gel. Adamın ismi çok komik lan. Bununla yukarı ateş edemiyor muyuz? Anda şöyle. Lan. Bundan da edemiyoruz. İyi o zaman biz de şöyle bir yani beyinle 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 ne uğraşıyoruz ki aslında? Şöyle lan duvara kanımı çıkarmak ha? Üzgünüm dostum. Hop, çok şekil. Yavaş. Hayır. Ah. Ne saçmalık lan? Bıçağın eskiyecek oğlum, yapma. Oba şimdilik. Hop. Hop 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 hop. Ah, tamamdır. Hop. Gel lan buraya. Tak. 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 Oba. O bir de tekmeliyor sonunda. Aa, fare. Fare. Geber fare. Geber. Ha. Big boy. Ah. Gaza geldim. Of. Hadi çıkalım. Ay. Ha. Hayır. Gazım gitti ya. Ah, şimdilik. Hop. Hop. Hop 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 hop. Boss, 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 boss.
Still living the dream. Hey, Butcher. Shank. I Kill you now, friend, but I want you to hear her scream. You will pay for killing Ava. I tell you, she was one sweet ride.
Bakalım boss'u kapatacağım.
Fighting for her life and shit.
Değilse. Şimdi bu kötü adam değil mi? En son aradığımız herif. Bunu böyle 3. 5. bölümde öldürmek saçma olmuyor mu? Ne lan bu siyah ekran? Siyah ekranları sevmem. Hah, ses geldi. Bir şey yok. Hah. Oldu. Boss'un canı yok diyecektim. Yuh. Lan bir davama izin vereydin. Of. Adam topmuşuz gibi oynuyor lan bizimle. Tamam şimdi canım full olsun da. Yor. Hadi lan gel. Shoot the metasabız. Tular başını. Meat slabs ne ya?
Still living the dream.
Yukarıdaki etler. Ha. Oy. Ha. Gel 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 gel. Hayır yapamadım. Hop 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 hop. Hop hop hop. Abi. Adam güçlü. Ah. Yine yapamadım. Anladım ama taktiği. En azından. Hadi bir zincir, bir zincir. Bir zincir ya. Hop. Sana zıplamayacağım. Üstünden zıplamak için yapmıştım. Bir zincir, bir zincir. Abi neden zincir yapmıyorsun ya? Hayır. Hadi ya zincir yap. Zincir. Of. Ya çok da güçlü vurmuyor lan. Ay. Heh. Hop. Evet işte. Hop. Ay vurur. Ah.
Ah, öldük, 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 öldük. Tek vuruş, tek vuruş. Tamam, gittik. Ay. Tamam. İlkinde canım azdı, ikinci de çözdüm, üçüncü de alacağım.
Still living the dream. Hey, Butcher.
Shank. Geç şunu. Hop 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 hop. Sen kimin köyünü soyuyorsun lan? As. Et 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 et. Et hayır. Aa, at beni, aferin. At at at. Gel gel yukarı yukarı bak, yukarıda et var, yukarıda et var. Çekti ya. Scorpion. Hop. Aha, duvardan neden sekiyorsun oğlum ya? İçinden geçemiyor muyum adamın? Havada tuttu ya abi. Adam güçlü yani. Yok ya, yok. Son deneyişim olmazsa bir sonraki bölüme geçeceğim arkadaşlar.
Still.
Lan havaya be. Havaya ya. Tamam arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Barışçıl kalın, bay bay.